Ha Mehmet, yarısını oraya koy, yarısını da buraya koy. Rahat olur alması.
Merhaba. İyi günler.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Ne güzel yermiş burası.
Sağ olun.
Meltem bahsediyordu ama hiç gelememiştik. Bizi çağırdı, kendisi yok. Gelmedi mi yoksa?
Yo yo, burada. Gelir birazdan. Siz isterseniz böyle geçin oturun. Buyurun. Mehmet, oğlum bu kızlar hazırlanmaya diye gittiler. Hala yoklar ortada. Nerede kaldı bunlar?
Yani siz daha iyi bilirsiniz Seher Hanım ama malum kadınların hazırlanması.
Allah Allah, ne hazırlanmasıymış bu kadar zaman. Ben gideyim bakayım şunlara. Sen de misafirlerimize sor, bir şey yap, ilgilen, meyve suyu falan ver, ayıp olmasın oğlum.
Tamam Seher Hanım. Ne alırdınız?
Ay Meltem Hanım, benim çok başım dönüyor.
Ya tabii sen alışık değilsin böyle ortamlara, heyecan yaptın. O zaman iç bakayım sen şunu, sakinleştirir.
Hayır Meltem Hanım, onun tadı zehir gibi zaten.
Ya ama sen bugün bana çok itiraz ettin Sıla. İtiraz istemiyorum, iç bakalım. Hadi dik. Hı.
Meltem, Sıla, kızım nerede kaldınız? Meltem, Sıla. Kızım nerede kaldınız? Allah Allah. Heh.
Ne oldu Seher Hala?
Ne olacak yavrum? Girdiniz çıkmak bilmiyorsunuz. Merak ettim, sesleniyorum, cevap da vermiyorsunuz.
Haklısınız. Ya biz hazırlanırken duymadık. Kusura bakmayın.
Hazırlandı mı? İyi, bir de ben bakayım elbisesine, dur.
Şimdi saçını falan yaptık. Üzerini giyiniyor. Utanmasın.
Tamam, peki o zaman. Meltem. Benim dışarıda işlerim var kızım, ben birazdan çıkacağım. Burası sana emanet. Bak sana güveniyorum. Bir tatsızlık falan çıkmasın, olur mu?
Aa, aşk olsun Seher Hala. Biz o problemi çözdük, tatlıya bağladık. Ben güzel güzel özrümü de diledim. Siz hiç merak etmeyin. Bundan sonra hiçbir tatsızlık çıkmaz.
Tamam o zaman. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz halacığım.
Mesajıma cevap vermeye bile tenezzül etmemiş. Canım, hadi bakalım hazırsan çıkalım. Parti başlıyor. Misafirlerimizi bekletmeyelim, hadi.
Of başım. Meltem Hanım, ben hiç iyi değilim. Zaten çok uykum var benim.
Hop, tuttum. Bakayım şöyle. Ay yok, bence gayet iyisin. Kaldır bakayım başını. Hı, bak bana. Koluma gir. Gidebiliriz. Hı. Merhaba, hoş geldiniz.
Ben uğrayacağım yanınıza.
Merhaba.
Hoş geldin Buse'ciğim.
Hoş bulduk Meltemciğim.
Aa Buse Hanım. Ay hoş geldiniz. Siz de mi geldiniz?
Hoş bulduk Sıla'cığım. Ne güzel olmuşsun böyle.
Ay çok teşekkür ederim. Her şeyi Meltem Hanım düşündü. <laughs> Aa siz de hoş geldiniz. Sıla ben.
Kızım senden korkulur vallahi. Ne hale getirmişsin kızı. Neredeyse ben bile tanıyamıyordum.
Çok istedi, ne yapayım? Hem daha dur bir başlangıç. Gör bak ben daha ona neler yapacağım.
Merhabalar.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah Allah. Nerede bunlar ya?
Canım benim, hadi sen git biraz misafirlerimizle ilgilen. Aferin.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ay ben de çok iyiyim. Bakın şimdi bizim açık büfemiz şurada.
Baksana tam kıvamında seninki.
Sen dur daha dur. Bu başlangıç.
Bir kurabiyeler var. Nefis. Ama <laughs> sakın meyve suyundan içmeyin. <laughs>
Tarık arıyor. Hayatım? Ne yapıyorsun? Neredesin sen? Aradım açmadın, mesajıma da cevap vermedin.
Uygun değildim. Sen neredesin peki?
Sevgilim, ben Seher Hala'nın kafesindeyim. Senin de hemen buraya gelmen lazım çünkü sana bir sürprizim var.
Meltem ne sürprizi yine?
Hayatım, bence sen bir an önce buraya gel. Eminim çok hoşuna gidecek. Hadi bekliyorum.
Ay çok alemsiniz gerçekten.
Ay yok. Daha fazla evde duramayacağım. Ah, Tarık?
Anne hayırdır? Bir yere mi gidiyordun?
Ay ne bileyim oğlum. Ben de nereye gittiğimi bilmiyorum. Ayağım nereye götürürse oraya gideceğim işte.
Ne oldu? Bir şey mi var?
Tarık, içimde bir sıkıntı. Sanki yüreğimin üzerinde bir taş. Nefes bile alamıyorum.
Allah Allah. Hayırdır anneciğim? Sen kolay kolay böyle olmazdın. Canını sıkan bir şey mi var?
Ay, yok bir şey canım, korkma sen, yok.
Anne var bir şey.
Aman canım, yok bir şey. Hem senin iş yerinde olman gerekmiyor mu bu saatte? Evde ne işin var senin?
Ya ben de senin gibi daraldım işte. Şirkette bastı beni çok fena. Sonra attım kendimi dışarı. Biraz hava aldım. Sonra da eve geldim işte.
İyi etmişsin. Hadi o zaman anaoğul biraz dertleşelim, olur mu?
Olur anneciğim.
Geç hadi.
Anlat bakalım. Ne sıkıntın var?
Ne bileyim anne işte. Ya düşünmem gereken o kadar çok şey var ki. Bazen hiçbir şeye yetemediğimi hissediyorum. Ya bu kadar çok sorumluluk ağır geliyor bazen. Ama bırakamıyorum da işte.
Tarık Sayar olmak böyle bir şey işte. Her zaman taşıyabileceğinden fazla yük aldın üstüne. Bugüne kadar da işten şikayet ettiğini hiç duymadım. Ama sanki sorun iş değil gibi. Sana ağır gelen, seni sıkıntıya sokan başka bir şey mi var Tarık?
Ben de bilmiyorum. Ama bazen anlamıyorum kendimi. Gerçekten çok bunaldım, onu biliyorum sadece. Nasıl düşüneceğimi, nasıl davranacağımı bilmiyorum artık.
Oğlum bak. İçinden geldiği gibi davran. Neyin doğru olduğuna inanıyorsan onu yap. Hoş. Bazen doğru bildiğini yapmak da insanın içini rahatlatmıyor. Bir bakıyorsun her şey darmadağın olmuş. İyi yaptığını sanıyorsun, işler Arap saçına dönüyor. Suçsuzken suçlu, iyiyken kötü olmuşsun. Derdini de anlatamıyorsun kimseye. Ama yine de inandığı şey için acı çekiyor insan. Bu da bir şey tabii.
Anneciğim, senin bana söylemek istediğin başka bir şey var galiba. İyi misin sen?
İyiyim oğlum, iyiyim ben. Sen merak etme. Siz iyi olunca, ailemiz iyi olunca ben de iyi oluyorum. Benim tek derdim bu. Aman Tarık, her derdin bir dermanı var derler. Sen doğru bildiğini yapmaktan şaşma oğlum, tamam mı?
Anneciğim, çok iyi geldi bu konuşma. Her zaman yapalım, oldu mu?
Canım, tabii iyi gelecek. Benim iki oğlumdan başka kimim var?
Gel buraya.
Tarık geliyor.
Parti şimdi başlıyor desene.
Buraya geldiğinde harika bir manzarayla karşılaşmasını istiyorum.
Ne geçiyor aklından?
Onu da görürsün. Bekle.
Sıla'cığım, nasılsın tatlım, eğleniyor musun?
Evet Meltem Hanım. Kendimi o kadar rahatlamış hissediyorum ki.
Ya ne güzel. Bak sana ne diyeceğim. Şimdi senin sesin de güzeldir. Şöyle bize bir şeyler mi söylesen?
Benim mi? Hayır değil. Gerçekten değil. Hem şimdi Meltem Hanım ben bu kadar insanın içinde asla söyleyemem.
Aa, aşk olsun Sıla'cığım. Aşk olsun. Ama bak bu kadar insan senin bir şey okumanı bekliyor. Hadi gel. Arkadaşlar bir dakikanızı rica edebilir miyim? Sıla bize o yanık sesiyle güzel bir türkü söylemek istiyor. Kendisi köyden yeni geldi. Anlayacağınız söyleyeceği türkü de %100 organik. Hadi, insanlar seni bekliyor.
Hadi. Tamam. Tamam, söylüyorum. Garip bir kuştu gönlüm, yar elimden uçtu gönlüm. Garip bir kuştu gönlüm, yar elimden uçtu gönlüm. Saçının tellerine oy takıldı düştü gönlüm. Saçının tellerine oy takıldı düştü gönlüm. Aman aman aman, halim yaman vay. Aman aman
Mehmet, Sıla'nın halini görüyorsun, bayağı dağıttı.
halim yaman.
Sen istiyorsan al onu evine götür, biraz toparlasın.
Haklısınız Meltem Hanım.
Aman aman
Sıla.
halim yaman vay.
Ne oluyor burada?
Aman aman
Aşkım, hayatım sizin bu köylü kızına ne marifetler varmış ya.
halim yaman vay. Aman
Attı kendini ortaya, sizi eğlendirmek istiyorum, illa türkü okuyacağım diye. Ay, tutamadım da.
Sıla.
aman.
Sıla. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bu halin ne?
Oo Tarık Bey. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs>
Sıla, ne yaptığını sanıyorsun?
Şarkı söylüyorum.
Gel benimle çabuk.
Tarık Bey, durun, ne yapıyorsunuz?
Sıla tamam. Gel lütfen. Gel.
Aman!
Gel Sıla.
Aman!
Tamam Sıla.
Aman!
Sen ne pısırık bir adam çıktın be.
Meltem Hanım, siz ne yapmaya çalıştınız öyle? Bu yaptığınız...
Hem bir işi becereme hem de bana çat, öyle mi?
Ne oldu canım? Planın senin istediğin gibi gitmedi. Nereye gitmiş olabilirler ki?
Belalarını bulmaya.
Neden sevmedin beni? Madem sevmeyecektin, neden alıp buralara kadar getirdin? Neden?
Tamam sakin ol lütfen. Gel uzan şuraya.
Uzanmayacağım. Söyle neden? Sevmedim çünkü çirkinsin de. Sevmedim çünkü aptalsın de. Beceriksizsin de. Kötüsün de. Bir şey de ne olur bir şey söyle. Susma.
Söyleyemem. Anladın mı? Söyleyemem.
Ya niye? Neden? Neden yaptın bunu bana? Ne istedin benden? Neden yaptın bunu bana? Görmedin mi sana karşı ne kadar savunmasız olduğumu? Ha?
Sıla.
Ne yapacağım ben şimdi Tarık?
Sıla. Ne olur yapma artık, tamam mı? Ne olur. Sonradan pişman olacağın şeyler söyleme lütfen. Biri var. Sıla. Sıla.
Sıla iyi misin?
Çok başım dönüyor benim. Ne oldu bana böyle?
Döner tabii. Niye bu kadar çok içtin ki sen?
Ne içmesi? Ben içmem. Vişne suyu içtim ben sadece ama onun da tadı çok kötüydü. Çok, çok acıydı. Midem çok bulanıyor ya. Neden sevmedin beni?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.